Sanırım Nidalee oynayabileceğim bir maç ya. Adam Senna banlayıp Yuumi oynuyor lan. Bu maçı kazandırmalıyım illaki. Kaçıyordu adam resmen ya. Red'imi de aldı ki. Tüh ya. Ne yapacak bir şey yok. Top gank'ini seçtim çünkü. Oğlum adam ejder alıp nasıl kesebiliyor sizi ya? Güzel. Ah, av, av.
What? Adamı kesseydim bari. Çok vurdu kule. Tüh, Twitch'e kaldım. Oğlum bir K vuracak kule. Deli. Güzel. Bu sefer Twitch'e kaldım ama bayağı bir minyon kaybettiler. Güzel. Oh. Oh, Nami nasıl double aldı? Nidalee oynuyor musun? Böyle devam etsene. Nidalee benim eskilerden beri main'im ya. Jungle'a Nidalee oynayarak başladım desem yeridir. Nidalee'ye karşı oynayarak başladım. Aslında birazcık. O zamanlar iyi jungle'lar oynuyordu hep. Sonra ben de oynamaya başladım. O kadar iyi jungle'lar oynuyordu ki karşımda hep böyle kötü Nidalee'yim diye düşünüyorum ben. <clears throat> Bak köpeğe bak ya. Oğlum var. Yaşama sebebin ne lan?
Aa, kaçışımız olmadı ya. Exhaust'ı varmış. Exhaust'ını falan bassa orada Katarina'ya birazcık ölmese.
Oo. Nash yok ki oyunda da. Draven niye gelmedi acaba? Blue vardı da. Gidemeyeceğim. Mejai'yi aldık ya. Süper.
Twitch Yuumi ölürken wave clear'ları olmadığı için siege atmak daha önemli. Ben ejderi tek de alırım. Nunu burada bekliyorsa da ejder aldırmam ikimize de. Olur biter yani.
Bitti. Çok sağlam oldu ya. Bu maç special, special carry oldu. Mutlu oldum. Nidalee'yi şöyle oynayınca çok mutlu oluyorum. Ama böyle oynayamadığım zamanlar, taşıyamadığım zamanlar çok üzülüyorum. Böyle hem çok damage veriyor ama kazandığım zaman da çok güzel rahatlatıyor yani. Ben Anivia'ya atayım Onur. Adam çok güzel C C'ledi oyun boyunca. Aha, Doktor Smith de yayıncıymış. Senna o tipi. Adamlar Senna'yı banladı, maçı kazandık valla.
You're holding, holding your tongue with me. You're causing a state of emergency. Love is power.